Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Doğukan. Flutter eğitim serisine tekrardan hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle beraber ThemeData üzerine çalışacağız ve uygulamaya karanlık mod, aydınlık mod gibi karanlık mod ve aydınlık mod geçişlerindeki renkleri nasıl kendimize özel hale getireceğiz, bunları göreceğiz. Bunun için artık Todo App'te çalışmayı bırakacağız ve yeni bir uygulama oluşturacağız. Henüz uygulama oluşturmadıysanız siz de hemen bir uygulama oluşturun. Ben bu uygulamayı oluşturdum. Aslında gördüğünüz gibi Flutter'ın kendi demo sayfası, demo uygulaması benim karşımda şu anda. Şimdi bunun üzerinde uygulamaya nasıl renkleri yayarız, bunun hakkında çalışmalar yapacağız. Öncelikle bunun için bir Öncelikle ben buradaki fazlalık yorum satırlarını sildim. Ekranım sizinle aynı aynı şekilde görünmüyor olabilir. Dolayısıyla buradaki yorum satırlarını sildikten sonra bu görüntüye ulaşacaksınız. Şimdi buradaki My App widget'ımın içerisinde aslında gördüğünüz gibi bir Material App döndürüyorum ve bu Material App'in içerisinde de bir Theme Data'm var. Bu, bu Theme Data aslında bütün uygulamada kullanılacak olan renkleri, aslında bütün uygulamada kullanılacak olan text style'larını, renkleri ve geri kalan bütün style'ları değiştirmeme yarayacak olan widget'tır. Şimdi bu widget üzerinde biraz oynamalar yapalım. Örneğin buradaki Theme Data'yı ben kendim yazmaya çalışayım. Buraya bir Theme Data widget'ını koyduktan sonra ilk göstermek istediğim property'nin ismi Scaffold Background Color. Bu property aslında isminden de anlayacağınız gibi buradaki scaffold'un arka planı, arka plan renginin değişmesine yarayacak. Bunu nasıl yapabileceğim? Bunun için bu property'nin üstüne geldiğim zaman bunun bir color tipinde bir değişken aldığını görüyorum. Ve ben aslında buradaki colors nokta dedikten sonra buradaki property'lerin hepsini kullanabilir haldeyim. Örneğin diyelim ki green'i seçtim ve Ctrl S ile kaydettiğim zaman artık benim artık benim scaffold'um gördüğünüz gibi arka planı yeşil hale gelmiş oldu. Fakat buradaki app bar'da gördüğünüz gibi aslında text'in kaybolduğunu gördük. Bunun sebebi ise biraz daha aşağı indiğim zaman burada app bar'ın app bar widget'ının içerisindeki background properties'inin karşısına theme nokta of nokta context theme nokta of içerisindeki context'in color scheme'inin inverse primary properties'ini almasından kaynaklanıyor. Bunu nasıl düzeltebilirim? Bunu şu şekilde düzeltebilirim. Theme data'nın içerisine girdikten sonra aslında burada çağırmak istediği şey bizim Theme data'mızın color scheme'in içerisindeki herhangi bir renk olduğunu söylüyor. Ve biz bunu buraya bir color scheme ekleyerek tamamlayabiliriz. Biz şimdilik bu color scheme'in üzerine geldiğim zaman ise buradaki color scheme widget'ını kullanmam, kullanmam gerektiğini bana söylüyor. Otomatik olarak tamamlamasını sağladıktan sonra aslında burada birçok tamamlanması gereken renk property'leri olduğunu görüyorum. Yani background color'ı, background'un üzerine koyulacak şeyin color'ı, surface color'ı, surface'in üzerinde bulunması gereken color. Şimdilik bunu ben bu şekilde doldurmak istemediğim için color scheme karşısına color scheme nokta dark diyorum ve nokta copy with diyorum. Yani bu aslında dark dark Yani bu aslında karanlık renk şemasını bana bütün property'leriyle beraber kopyalamış olacak ve ben bunun içerisine koyduğum herhangi bir property'nin o kopyalanmış property üzerine yazılmasını sağlayacağım. Örneğin buradaki primary'yi ben gelip burada color colors nokta black yaparsam ve Ctrl S ile kaydedersem gördüğünüz gibi buradaki app bar rengim artık benim siyah hale gelmiş olacak. Buraya virgül koyup buraya const yazdıktan sonra Alt Shift F ile formatlıyorum ve görüntüyü tamamlıyorum. Şimdi ThemeData widget'ın içerisinde göstermek istediğim bir diğer property ise şu sağ altta gördüğünüz Floating Action Button property'si. Floating Action Button yazdığım zaman Floating Action Button Theme karşıma çıkmış oluyor ve üstüne geldiğim zaman da aynı şekilde Floating Action Button Theme Data widget'ını aldığını görüyorum. Buraya bu widget'ı koyduktan sonra eğer ben background color'ını colors nokta blue yaparsam ve Ctrl S ile kaydedersem bunun artık mavi renge geçtiğini ya da örneğin yellow yaparsam bunun artık sarı renge geçtiğini rahatlıkla görebileceğiz. Buraya const keyword'ünü koyduktan sonra da tekrar Ctrl S ile kaydediyorum. Yani aslında bizim burada ThemeData olarak kullandığımız widget, widget'ın içerisinde uygulamamızda ne widget'ı kullanacaksak bunların rengini teker teker burada aslında değiştirebilme özgürlüğümüz olacak property'leri kullanarak. Örneğin diyelim ki ben buradaki text'in de theme'ini değiştirmek istiyorum ve buraya text theme yazıp property text theme yazıp üstüne geldiğim zaman da text theme widget'ını aldığını görüyorum ve text theme widget'ını buraya koyduktan sonra burada artık uygulamamın içerisindeki bütün textler için yapacağım işlemleri burada aslında değiştirebilirim gördüğünüz gibi. Örneğin ben burada ekranda yazılı olan bu text'in biraz style ile oynamak istiyorum. Bu text aslında gördüğünüz gibi bu text aslında uygulamamız içerisinde body medium olarak geçiyor. Yani bu text theme'in içerisine girip Control Space'e bastığım zaman burada body large, body medium ve body small olarak üç tane farklı property göreceksiniz. Ben buradaki text'i değiştirmek için body medium property'sini seçiyorum ve üstüne geldiğim zaman da aslında text widget'ın içerisinde text'i değiştirmek için kullanmamız gereken widget'la aynı widget olan text style widget'ını kullanmam gerektiğini söylüyor. Ben burada artık text style widget'ını buraya koyduktan sonra burada istediğim şekilde text'le oynamalar yapabiliyorum. Örneğin font weight'ini diyelim ki font weight nokta bold yaparak biraz daha kalın hale getirmek istiyorum. Ardından rengini de colors nokta purple diyerek mor hale getirmek istiyorum ve burada aslında bütün uygulama içerisinde koyacağım textlerin bu şekilde değiştiğini fark edebilirsiniz. Bunun bir sağlamasını yapmak için de burada kullanılan text'in aşağısına gelip tekrar bir text koymak istiyorum. Bu text'i aynı şekilde kopyalıyorum ve buraya yapıştırdıktan sonra buraya deneme style yazıp bunu Ctrl S ile kaydediyorum. Artık buraya görmüş olduğunuz gibi style properties'ini koyup text style widget'ını koyup buradaki içerideki değişiklikleri teker teker yapmama gerek kalmıyor. Artık benim theme data'mda bu değişiklikler otomatik olarak bütün uygulamaya yansıtılmış oluyor.
Şimdi ThemeData'nın nasıl kullanıldığını, biraz daha mantığını anlamış olduk. Peki bunu biz Light ve Dark Mode olarak yapmak istersek nasıl yapacağız? Onu görelim sizlerle beraber. Şimdi öncelikle anlamanızı istediğim bir şey var. Flutter default olarak iki tane ThemeData bulunduruyor. Bir tanesi Light Theme, bir tanesi de Dark Theme. Bunların default olanı da Light Theme demek oluyor. Yani ben buradaki theme'in hepsini silip aslında ThemeData nokta light dersem aslında ilk gördüğümüz uygulamadan hiçbir farkı olmayacak buranın. Çünkü tek farkı buradaki app bar farkı olacak. Çünkü burada color scheme'i yap yapmıyoruz aslında gördüğünüz gibi. Peki ben bunu aslında gelip buradaki light dark dersem, Control S ile kaydedersem görmüş olduğunuz gibi artık benim uygulamam dark theme'e geçmiş olacak. Peki bunun otomatik olarak değişmesini istersem nasıl yapacağım? Bunun için de Theme Mode isimli property'mi kullanmam gerekiyor. Theme Mode isimli property'm ise uygulamama hangi modu vereceğimi aslında bana belirleme özgürlüğü sunuyor. Theme Mode nokta dersem burada gördüğünüz gibi Dark, Light ve System property'lerini görebiliyorum. Eğer System'ı seçersem ve Control S ile kaydedersem ve buradaki theme'i de silersem ve buradaki theme property'sini de silersem görmüş olduğunuz gibi tekrardan uygulamam Light Theme'e geri dönmüş olacak. Peki ben bunu emülatörün ayarlarına gidip en üstte bulunan arama alanına theme yazdıktan sonra ilk satırda çıkan Dark Theme'in karşısındaki butona basarsam ne olur? Bastığım zaman öncelikle emülatörümün artık Dark Theme'e geçtiğini görüyorum kendisinin ve uygulamaya dönüş yaptığım zaman da ve uygulamayı restart ettiğim zaman aslında uygulamamın temasının değişmiş olmadığını görüyorum. Bunun sebebi ise burada Dark Theme isimli property'yi kullanarak herhangi bir Dark Theme'e geçtiği zaman kullanacak olduğu şema, kullanacak olan kullanacak olduğu temayı belirtmemiş olmam. Bunun için bunun için Dark Theme property'sini koyduktan sonra üzerine gelip bakarsam Theme Data widget'ını kullandığını görüyorum. Bunun karşısına da ThemeData nokta dark'ı koyarsam ve Control S ile kaydedersem hiçbir değişiklik yapmadan uygulamamın artık karanlık moda geçmiş olduğunu görüyorum. Peki ben burada tekrardan ayarlara dönüp buradaki Dark Theme'i kapatırsam ne olacak? Dark Theme'i kapattım. Emülatörüm tekrardan Light Theme'e geçti ve uygulamaya geri döndüğüm zaman da uygulamayı hiç restart bile etmeden benim de Light Theme'e geçmiş olduğumu göreceksiniz. Peki şimdi bunların Peki şimdi bunları biraz daha gerçek projeye uygun şekilde tamamlayalım ve tasarlayalım. Bunun için öncelikle bir lib klasörünün altında yeni bir klasör oluşturuyorum ve bunun ismine de Themes diyorum. Bu Themes klasörünün içerisinden de yeni bir dosya oluşturarak theme nokta dart ismini veriyorum. Artık bu klasör içerisinde bütün temalarımı tutacağım ve bu klasör içerisinde işlemler yapacağım. Bunun için öncelikle class theme class diyerek yeni bir class oluşturuyorum ve bu class içerisinde çalışmaya başlayacağım şimdi. Öncelikle çalışmak istediğim Öncelikle bir theme data oluşturmam lazım ki benim burada main nokta dart içerisinde şu gördüğünüz implementasyonu buraya geçirebileyim. Bunun için theme, theme class'ın içerisinde bir statik değişken olan theme data tipindeki dark theme isimli değişkenimi oluşturacağım buraya. Bunun için ise theme data nokta dark dedikten sonra copy with diyorum tekrardan ve bunun sonuna da noktalı virgülü koyuyorum. Artık benim Artık benim bu class'ın dışından da ulaşabileceğim bir dark theme isimli değişkenim var. Ve bu dark theme isimli değişkeni uygulamanın default olan dark theme'inden aldım ve bunun bütün property'lerini kendime kopyalamış oldum aslında. Şimdi burada örnek olması için görmüş olduğunuz property'lerden biri olan scaffold background color'ı kullanacağım ve colors nokta yellow diyeceğim bu sefer. Yani benim oluşturmuş olduğum dark theme'imin bütün oluşturmuş olduğum dark theme gelip buradaki theme data nokta dark'ın bütün property'lerini alacak ve daha sonrasında da scaffold background color'ını da sarıya döndürmüş olacak. Bakalım bunu nasıl kullanacağız burada. Şimdi bunu öncelikle burayı tamamen siliyorum ve buraya tekrardan theme properties'ini ekliyorum. Theme properties'ini ekledikten sonra ise theme class diyorum. Enter'a bastıktan sonra yukarıda otomatik olarak import ettiğini göreceksiniz. Theme class nokta dark theme dersem ve virgülü koyarsam Ctrl S ile kaydettiğim zaman artık benim bütün uygulamam dark theme'e geçmiş oldu ve burada da görmüş olduğunuz gibi üstüne yazdığım colors nokta yellow properties'ini almış oldu. Peki bunu sistemin otomatik olarak algılamasını nasıl yapacağım? Bunun için ise buraya gelip property'lerden theme mode properties'ini koyacağım tekrardan. Bunu da theme mode nokta system dedikten sonra Ctrl S ile kaydedeceğim ve daha sonrasında da dark theme properties'inin karşısına theme class nokta dark theme'i ekleyeceğim. Bu da benim kendim, kendim eklemiş olduğum, kendim oluşturmuş olduğum bir class'ımdı. Bu class'ın dark theme dark theme veri dark theme değişkenini ekledikten sonra tekrardan uygulama tekrardan tekrardan emülatörüme dönüp emülatörün temasını dark'a geçireceğim. Dark'a geçirdikten sonra tekrar uygulamaya dönüyorum ve uygulama kendi kendine ve uygulama kendi kendine bütün temayı aslında değiştirmiş oluyor. Buradaki yellow tam okuyamamamızı sağladı. Bunun için de buradaki yellow'u deep purple ile değiştireceğim. Ctrl S ile kaydettiğim zaman main nokta dart içerisinde herhangi bir işlemi trigger etmediği için uygulamayı restart etmem gerekiyor. Restart ettikten sonra da buranın artık deep purple olduğunu rahatlıkla görebilirim. Peki ben sadece karanlık modumu bu şekilde düzenleyebilirim. Hayır, aynı şekilde theme class'ın içerisine girdikten sonra statik olan theme data, theme data tipindeki light theme'i light theme isminde bir değişken oluşturarak theme data nokta light nokta copy with diyerek yeni bir light theme kendime oluşturmuş olacağım. Artık burada oluşturmuş olduğum light theme'i kullanabilmek için buradaki theme properties'ini kullanacağım ve theme properties'inin karşısına theme class nokta Light Theme diyerek buradaki yeni oluşturmuş olduğum açık temayı buraya yerleştirmiş olacağım. Uygulamaya restart atıyorum ve daha sonrasında emülatörün ayarlarına gelip buradaki Dark Theme'i kapatıyorum ve uygulamaya tekrar geri dönmüş olduğum zaman burada Light Theme'in gelmiş olduğunu göreceksiniz. Fakat Light Theme'in içerisinde herhangi bir değişiklik yapmadığımız için bu farkı anlayamadık. Scaffold Background Color'ını colors nokta orange yaptıktan sonra kontrol S ile kaydediyorum. Tekrar buradaki işlem main nokta dart'tan herhangi bir trigger yaratmadığı için uygulamayı restart ediyorum ve artık buradaki background'un turuncu hale geldiğini görebiliyorum. Sizler de uygulamanızda bu şekilde Light Theme ve Dark Theme arasındaki geçiş yapabilirsiniz ve bu geçişlerdeki istediğiniz şekilde istediğiniz widget'ın temasını değiştirebilir, rengini değiştirebilir ve style'ını değiştirebilirsiniz. Şimdi bir sonraki derste H T T P ile ilgili bir seriye başlayacağız. İlk önce H T T P ile ilgili biraz bilgi vereceğim. Daha sonrasında bir uygulama çıkartmaya çalışacağız ve hemen sonrasında da Firebase işlemlerine geçeceğiz. Bu videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.